<laughs> Merhaba arkadaşlar. Ee, motorum Motolux Rossi R S. Ee, videoyu çekme amacım bir karşılaştırma gibi olsun istedim. Ee, aslında moto kırbaçtan alacaktık bunları biz üç arkadaş. Ancak elinde kalmadığı için renk olarak biz Kocaeli'de ikamet ediyoruz. Bize yakın olan Bursa Yenkar'dan aldık. Gördüğünüz gibi yüz sekiz R etiketlerimiz yok. Biraz araştırdık. Tek farkı kırbaç çıkışlar hepsi güçlendirilmiş olarak çıkıyor. Ancak diğer bayilere fark vererek güçlendiriyorsunuz. Ee, Yenkar'la konuştuk. Biz güçlendiriyoruz dedi. Hem silindir hem debriyajı. Gayet de güzel oluyor dedi. E, nakliye farkını ekleyince neredeyse aynı fiyata geliyordu. üç tane alınca da indirim yaptılar. Şimdi üç tanesini görselini eklerim size. Güvendik, aldık. Sağ olsun sınıra getirdi. Biliyorsunuz il sınırı geçme sıkıntısı var. Sınıra getirdiği için de gittik sınırdan aldık. Şimdi süreceğim. Şu an var default ayarlarında, yani hiçbir güncelleme yapmadım. Ne iğne ayarı, ne hava ayarı, ne kayış değiştirdim, ne bagaları. Kilometresi neredeyse iki yüze geldi. iki yüze gelmişken size bir sürüş videosu çekeyim. Yenkar'dan çıkan motorlar nasıl diye. Hani herkes kırbaçtan alamıyor. Ulaşım sıkıntısı var. Şu an ellerinde de yok zaten. Ee, ondan sonra tabii herkes gibi ben de kayış aldım. Bando, bunu değiştireceğim. altı buçuk gram baga aldım. Bunları değiştireceğim. Değiştirmeden önce bir video çekeyim dedim. Bakalım nasıl gidiyor Bursa Yenkar'dan çıkan güçlendirilmiş Rossi'miz.
<laughs>